Makarna benim için çok pahalı diyor. Senin için pahalı kardeşim. Ama takım elbiseyle güneş gözlüğüyle dolaşmayı biliyorsun. Pezevenk. Herkese selam dostlar. Yepyeni mis gibi Türkçe bir simülasyon oyunuyla da karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu oyun erken erişim oyunudur ve geliştirilmeye açık olan bir oyundur. Yani sürekli yeniliklerle karşımıza çıkacak bir oyun. Videoya dediğim gibi like atın dostlar. Çünkü like'larınız benim için çok değerli. Süpermarket simulatör oyununu oynayacağız. Küçük bir bakkal olarak başlayıp işletmeni mükemmel bir süpermarkete dönüştürebilirsin. Ürün tedarik edip raflara dizerek başla. İflas etmemek için satış fiyatlarını ayarlamayı unutma. İyi eğlenceler demiş ve oyunumuza başlıyoruz. Bizim burası süpermarketimiz. Yalnız içeriklere bakar mısın? Oy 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 oy. Ben size bir şey söyleyeyim. Bak şu anda eğitimdeyiz ve ciddi anlamda... Lan dur bırak beni. Ciddi anlamda çok iyi. Buralara girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Burada bir şey var. Şöyle bir haritayı bir gezeyim diyorum öncelikle. Şöyle ama baksanıza çok iyi değil mi arkadaşlar? Lütfen video ile alakalı yorumlarınızı da yazın. Her yoruma da like atacağım. Bilginiz olsun. Burada bir şey var. Tabii şu an giremiyoruz. İlerleyen zamanlarda açılır mı onu da bilemiyorum. Merdiven var. Çıkamıyoruz. Yolda yürüyen insanlar. Yalnız oyun gerçekten yani görünüşü çok güzel dostlar. F P S çok iyi. Onu başta söyleyeyim. Şimdi burası bizim dükkanımız olduğunu söylüyor. Yalnız bakar mısınız? Aa, lan bu resmen bildiğiniz gerçek yaşam. Bu arada <laughs> ampulüm patlıyor dostlar. Aa, çok iyi değil mi ya? Ne diyor? Bilgisayarı kullanarak ürün sipariş et diyor. Tamam, hemen bilgisayarı kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz bilgisayarı? Etkileşim için. Tamam, burayı kullanıyoruz. Mouse'dan şey yapıyoruz. Toptancı yönetim banka diyor. Bunları ürün lisansı olarak alıyormuşuz dostlar. Geri E S C diyor. Lisansları bırakıyoruz. Yani biz toptancıdan alışverişimizi yapacağız. Bankadan kredi çekebiliyoruz. Şu anda hiç girişmeyelim o işlere. Bakarız ileriki zamanlarda. Dostlar burada toptancıda ürünlerimiz var. Aa, ekstra bir de mobilyalar falan var. Raf falan da alabiliyoruz. Ama çok pahalı değil mi? Oyun bize ne kadar vermiş? Ne? elli dolar mı? Ya biz bu elli <laughs> dolarla ne yapacağız ki? Şimdi bak on iki dolar zaten mısır gevreği. Yani birer tane mi alacağız? Yo, içlerinde on iki tane var herhalde. Doğru, içlerinde on iki tane var. otuz beş dolar. Bir tane bundan alalım o zaman. Bu biraz değerli görünüyor. Sepete ekledik. kırk yedi. Başka bir şey şu anda alamıyoruz galiba. Alabiliyoruz. elli dört. Yani altı dolarlık daha bir şey almamız lazım ama şunu aldığımızda geçiyor elli doları. Sepete bir gelelim. Bir tanesini çıkartalım şunun. Hatta biz yanlışlıkla ikisini çıkardık. Şöyle bir tanesini, aa bir tanesini de alamıyoruz. Tamam, şundan muhtemelen güzel kar edeceğiz dostlar. Öncelikle şu elli dolarımızdan sadece yirmi dört sentimiz kaldı. Burayı bir geri çıkalım. Siparişlerimizde Aa, gelmişler siparişlerimiz. Gelen kutuları al diyor. Tamam, yine mouse'la şey yapıyoruz. G ile bırakıyoruz. R ile fırlatıp mouse'la açıyoruz. Aa, ekmek. Böyle mi dizeceğiz ekmekleri? Neyse. Aa, A basılı tutunca direkt otomatik diziyor. Çok güzel. Burada da bir çöpümüz var. Çöpe attık. Burada da bizim mısır gevreğimiz var dostlar. Yani mısır gevreklerini de şöyle bir dizelim. Şunu da gidelim bir geri dönüşüme atalım çöpe. Şimdi biz müşteri mi bekleyeceğiz? Bu lambamız var. Aa, baya güzel. Aa, close diyor. Tamam, şu an açık. Burada bir yer var. Kilitli diyor. Şu an açamıyoruz. Herhalde burası büyüyünce şey yapacağız. Bakalım yan taraf boş mu? Öncelikle ona bakacağım. Aa, depo. Burası bizim depomuz. Depoyu da şu anda açamıyoruz. Sanırım ilerleyen zamanlarda açacağız. Bu arada müşteri gelmiyor derken şu ünlem işaretini gördüm. Fiyat yok. Şimdi dostlar bunun fiyatı sıfır nokta doksan dokuzmuş. Buna bir nokta yirmi beş yazsak. Hatta direkt iki yazalım. Çok mu pahalı olur? Bilmiyorum. Bunun fiyatı da iki diyor. Buna da beş yazalım. Aa bak zaten müşteri geldi. Evet, şimdi burada ne yapıyoruz? Ürünü aldık. Aa, direkt otomatik geçiyor. Nakit veriyor. Ka- kasamız burada bizim. yedi dolar vereceğiz. Şu beş, altı yok. Bu değil. Bunu nasıl geri alacağız? Bir dakika. Bunu nasıl geri alacağız? Alamıyoruz. Neyse, eksik verelim parasını. Verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Tamam al. Tamam al. Hadi biraz fazla verdik ama. Neyse. Oo, teyzemiz geldi. Bir tane ekmek. Bir tane mısır gevreği aldık. Kredi kartı. Çok güzel. Hemen yedi dolardan ücretini aldık. Aa, yalnız var ya oyun çok iyi ha. Bu da kredi kartı. Bu ne kadar? dokuz dolar demiş. Hemen onun da ücretini kestik. Direkt torbanın içine atması falan çok ciddi anlamda çok iyi ya. Bak şu anda yirmi altı dolara çıktık dostlar. Nakit verdi. Hemen alalım. Para üstü kırk beş istiyor. yirmi, kırk beş dedik. Onayladık. Şu an bekliyoruz yeni müşterilerimizi. Bu arada biz buradan ayrılamıyor muyuz? Ha, ayrılabiliyoruz. Başka neler var? Öncelikle mouse'la ona bakmak istiyorum. Faturalar var. Büyüme var. Alanı büyütüyorsun. üç yüz elliye işe alım. Aa, kasiyer alabiliyoruz işe. Günlük maaş seksen. Vay, bayağı bir pahalı lan. Depo. Özelleştirme yakında geliyor diyor. Güzel. Müşterilerimize bakalım. Tamam, sıfır. Aldık parasını. Toplam on iki dolar tuttu. Tam vermiş. Teşekkürler. Şu an kırk sekiz dolarımız var. Bakın burada gördüğünüz gibi ürünlerimiz hala duruyor. Buraya biz yeni ürün alalım değil mi? Şu anda. Hemen şöyle şuradan çarpıya toplancıya basalım. Ekmeğimiz var. Unumuz yok mesela. İki tane un alalım. İçecek ve bir tane şundan alsak paramız yetiyor mu? Yetiyor. Hatta şundan alamıyoruz şu anda. Şöyle yapalım. Şunu çıkartalım. Yine <laughs> alamadık. Tamam, şunu çıkartalım. Şu ikisini bir alalım. Şu an on dört dolarımız var. Hemen müşterilerimizin ihtiyaçlarını bir karşılayalım şuradan. bir dolar verdik. Gönderdik. Umarım kasada açık yapmıyor, yapmıyoruzdur ha. Şuradan hemen on dolarını da çektik. Bizim siparişlerimiz geldi bu arada. Siparişlerimizi gidelim alalım şuradan. Şöyle dizelim. Bu şeker herhalde. Şunu da bir alalım. Burası da meyve suyu. Geldim abicim. Geldim. Bir saniye bekle. Kusura bakmayın biraz beklettik. Hemen şöyle bir dolarını verelim amcamızın. Mısır gevreği bulamamış. Aa, mısır gevreğimiz bitmiş bizim. Erken gelseydiniz beyefendi. Hemen şöyle on, elli, altmış, yetmiş. Eksik bir şey yapmadık değil mi biz? Umarım eksik bir şey yapmadık. Alışverişi tamamla görevi on ikiye yirmi beş. Yalnız müşteriler bakın alışveriş yaptıktan sonra şey yapıyorlar. Direkt torbaya koyuyorlar. Kredi kartı hemen alalım parasını. iki nokta altmış beş çektik. Güzel. Aa bu arada bir dakika, biz fiyat koymadık ki bunlara. Aa fiyat koymadık. Aa neyse bir elliden veriyormuş. Ben de zam yapıyorum. üç dolardan veriyorum dostlar. Bunlara üç dolar alıyorum. Normal fiyatını veriyormuş. Tamam yine bir karımız yok. Yani zararımız yok öyle söyleyeyim. Karımız var, zararımız yok. dört on beş. Tamam, tam olarak verdi parasını. Buradan kredi kartı üç olarak da buradan çektik. Şu an altmış dördümüz var. Bu arada hala bile e, sipariş vermemiz lazım. Bizim neyimiz eksikti? Un almamıştık biz. Bir tane un aldık. Şöyle rafları bir dolduralım değil mi? yirmi altı oldu. altmış iki. Tamam, mısır gevreği bulamıyorlardı çünkü müşterilerimiz. Ürünleri satın aldık. Bir tane ablamız geldi. Nakit olarak ödemesini yaptı. seksen sekiz geri vereceğiz. elli, yetmiş, seksen, seksen üç verdik, gönderdik galiba. Biraz fazla şey yaptık sanki. Aa, hava karardı. Şuradan lambamızı açalım. Yalnız var ya, çok baya baya iyi bir müşteri geliyor ha. Abla ne oldu sana? Kafası aşağıdayken bir tuhaf görünüyordu. Tamam. Şimdi dostlar, aa siparişler gelmedi zannediyordum lan, gelmişler. Şimdi bak şuradan başlayalım. Tamam mı? Bunu buraya dizdik. Bu nedir? Ekmeklerimizi de buraya diziyoruz. Hemen şunu da bir atalım. Burada ne var? Tamam. Oo, makarnaymış bu. Hemen şöyle bir dolar verelim, gönderelim. Toz şeker bulamamış. Evet, çünkü toz şekerimiz bitti beyefendi. Bir müşteri daha geliyor. Müşteri gelene kadar biz de şuradan bakalım fiyatını yazmadığımız bir şeyler var mı? Bunların fiyatlarını yazmıştık. Şunun fiyatını yazmadık. Buna da ne diyelim dostlar? iki dolar diyelim. Bunu da koyduk. Niye üç doksan altı çekti? Tamam bak şimdi düzeldi. Müşteri alırken biz fiyat değiştirirsek eğer onu geçerli saymıyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Dükkanımız kapandı sanırım. Biz şimdi nerede uyuyacağız? Dükkanın kapısını kapatabiliyor muyuz? Kapı yok ki kapatalım. Ha, günü tamamlamak için enter'a basın diyor. Bastık. Yani şu anda durumumuz güzel. Diyor ki bugünden itibaren günlük faturaların gelecek. Son ödeme günleri gelmeden bilgisayarından ödeme yapmayı unutma. Yoksa otomatik ödenirler. Ne kadar fazla elektrikli cihazınız olursa o kadar faturalarınız artar diyor. Yani fatura ödemeye başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir gelelim tekrardan markete. Toz şeker ihtiyacımız vardı. Onu alalım. İçeceğimiz bitiyor. Bir de ekmeğimiz bitiyor. Toplam kırk üç. Satın alalım. Siparişlerimiz direkt otomatik olarak geliyor hızlı hızlı. Çok iyi. Dükkan kapalıyken bunları hemen halledelim. Ekmeklerimizi dizelim şuraya.
Yalnız sanırım dükkanı açmadan saat işlemiyor. İçeceklerimizi hemen şuraya şöyle dizelim. Bu nedir? Toz şeker. Tamam, bunların içerisinde fiyat belirlemediklerimiz var mı? Yok sanırım. Hemen bakalım şöyle bir. Tamam, hepsinin fiyatları var. Dükkanımızı açalım. Müşterilerimizi bekleyelim. Dükkanın kapısı yok demiştim ya. <laughs> Kapı buradaymış bakın. Ama kapanmıyor. Öyle bir durum var. Bu arada mağaza seviyesi iki. Alışverişi tamamla yirmi dört de şu anda. Bir görev kalmış alışverişi tamamla da. Bu arada kasiyer falan da alacağız ileride. Oyun çok zevkli hale gelecek, bilginiz olsun. Ekmeklerin hepsini alma ablacığım. Bitiyor ondan sonra çok çabuk. Hemen ablanın ihtiyaçlarını karşıladık. Parasını da alalım. bir dolarını verelim, gönderelim. Bilgisayarı kullanarak bir ürünün satış lisansı al diyor. Ha, şimdi ürünlere gelmiyoruz. Buradan çıkıyoruz. Lisanslar diyoruz. Oo, çok pahalı ya. Ya bunu yani biraz zaman alması lazım. Ablam da güzel alışveriş yaptı yalnız. Kredi kartı hemen on ikiyi çekelim buradan. Yalnız biz burada fiyatları ne kadar yüksek yazarsak o fiyattan gidiyor anladığım kadarıyla. Biraz fiyatlarda acaba bokunu çıkarsam mı? Ekmeği beş lira yapsam mı acaba? Niye yapmayayım abi? Bizim marketlerde on lira ekmek anasını satayım. Tamam, altmışa çıktık. Çok güzel. Bunların fiyatlarını çıkartalım değil mi ya biz? beş yapalım aga. Şekeri de beş yap. Yani yoksa biz lisans <laughs> biraz zor alırız. Abi bir dakika, biz bunu beş yaptık ama beşe satabileceğiz mi? Dur bakayım. Hemen abimizin beş dolarını verelim. bir dolardan verdik eline. Şimdi bakın biz bunu beş... Aa, beşten satabiliyoruz bu arada. Çok güzel abi. O zaman hemen şöyle bir güncelleme yapıyoruz. Bu abi bu biraz pahalı bir ürün. Bunu on liraya patlat. Ekmek. Yok öyle bedava ekmek. beş lira ekmek. Toz şeker. Tamam, beş lira kalsın toz şeker. Hadi bakalım abimiz gelsin. Güzelce alışverişini yapsın. Bu arada unumuz bitti. Tamam, ekmeği falan beş liradan vermeye başladık. Bu arada serbest piyasa koşulları çok iyi baksanıza. Tabi bu müşteriyi de etkilemiyor yani. Sık sık müşteriler de geliyor gördüğünüz gibi. Ablamızı da gönderdik. Hemen şuradan yeni siparişler verelim. Bu arada şeyi açabiliriz, lisans mevzusunu. Hemen şuradan bir siparişlerimizi verelim dostlar. Yüzü geçmedi değil mi? doksan üç. Ver abi. Bu içeceklerimizi şöyle diziyoruz. Geldim ablacığım, geldim bir saniye. Hemen şöyle bir gidelim, şunları da bir dizelim. Şunun içerisinde ne var? Şeker var. Yanlışlıkla gittik en alta attık ama umarım topluyoruzdur. Bu arada bunun içerisinde un var. Şöyle ekmeklerin yanına koyalım. Unun fiyatı belli değil. Ona bir fiyat yazacağız. Hemen geldim. Şuradan. Dur dur ben bir fiyatı yazayım ondan sonra şey yap lan. on. Tamam, unu da onlardan yazdık. Bu arada müşteriler birikti.
Bak gördünüz mü ne kadar ucuza gitti. Aa, fiyata baktı kaçtı. Fiyata baktı kaçtı adam unu on liraya görünce. Demek ki biraz pahalı yazdık dostlar. Hemen bunun fiyatını bir güncelleme yapalım. beş liradan koyalım. Burayı da bir açalım. Şurada dizilecek malzemelerimiz var. Hemen bunları da bir alalım. Bunlardan var mıydı? Şuraya bir dizelim. Bunun fiyatını da güncelleme yapacağım. Şurada ekmeklerimiz var. Şunun fiyatını da bir güncelleme yapalım. Abicim bedava bedavaya alıyorsunuz anasını satayım. Bir bekleyin de fiyatını bir arttırayım değil mi? Ablacım teşekkürler. Gördünüz mü bakın fiyatları biz kendimiz belirleyince ne kadar güzel oldu değil mi? Ablacım buyur, bu da senin. Şimdi bakalım burada eksik bir şey varmış. Şunu da alalım. Bu neymiş bu arada? Bundan yoktu hiç elimizde. Onu da şuraya dizelim. Ha varmış ya. Tamam, onların yeri de öbür taraftaymış. Neyse kalsın orada. Bu arada bitmek üzere olan ürünlerimiz var yine. Unun fiyatına bakan kaçıyor yalnız dostlar. Bak bu adam un alacaktı, almadı. Bunu iki nokta elliye düşürelim biz. Tamam, şu anda satılır diye düşünüyorum. yüz üç dolarımız var şu anda. Lisans açmaya yüz dolarımız kaldı ve bu marketteki ürünlerle zaten fazla fazla lisans açabiliyoruz bu arada. Burayı çok güzel bir düzene sokacağım ben. Hemen ablamızın ücretini de alalım. Saatimiz dokuz. Gün atlamak için enter'a basın diyor. Hemen enter'a bastık. Pahalı bulunan ürün dört. Bakın gördünüz mü? Şimdi hemen şuradan bir dükkanımızı açalım. Bu arada bakalım faturalar gelmiş mi? Faturalarımızı ödeyelim yoksa sıkıntıya girebiliyoruz dostlar. Kira yirmi. Vay anam vay, fatura. Tamam, çok güzel abi. Dükkanımız açık. Hemen bir toptancıya gelelim abi. Tekrardan bunlardan bir sipariş versek mi? Nelerden eksiliyor bakalım. Unumuz yok. İki tane un alalım. Şekerimiz çabuk bitiyor. Bir tane şeker alalım. Bir de bundan alalım. Siparişi verelim gelsin. Ablacığım hoş geldiniz. Abi neyin fiyatını pahalı buldu da gitti acaba? Çok merak ediyorum. Şuraya da şekerlerimizi bir dizelim. Geldim abicim. Bak gördün mü, parası olan alıyor abi. Biraz bozuk oldu ama kusura bakma. Un bulamamış. Evet, unumuz geldi abicim. Unumuz geldi. Yani unumu, unlarımızı da dizelim şöyle. Yok satmayalım. Burada bir paket daha un var sanırım. Bu unlarımızı da şöyle aşağı serpelim. Burada kalsınlar. Kredi kartından da beş lira alalım. Bak gördünüz mü ne kadar güzel artıyoruz ha şu anda. Para üstü beş. Hemen beşini de verelim abimizin. Bu arada bir şeyler oldu. Level atladık. Lisans alabileceğiz çok yakında. Şu anda ne kadar gerekiyor? Aslında bak şu an kredi çekebiliriz ha. Çekelim mi kredi? Yapalım mı? Hadi gelin kredi çekelim. Nereden çekiyorduk krediyi? Banka diyoruz. yedi yüz elli bin yirmi beş ayda dokuz yüz ödüyoruz. Yani dur şuna da bir bakalım da. Lisansları falan almamız gerekiyor dostlar. Lisansları aldığımız zaman daha çabuk hızlı bir şekilde büyüyebiliriz. Buyur ablacığım. Mısır gevreğinin fiyatını düşürdük dostlar. yedi elliye çektik. Ufak da bir indirim yapıyoruz. Büyük market zinciri adayı olmak için elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Oh abimiz doldur sepeti. Doldur doldur, para lazım bize. Para lazım. Evde çoluk çocuk aç. Bekliyor. on iki elli.
İyi güzel, en alttaki bir tane <laughs> şeker vardı. Gitti abimiz onu aldı. on yedi nokta elli. Hemen buradan alalım. Buyur ablacığım, para üstün. Yalnız içecek bayağı bir gitti bu sefer. Ver abicim paranı. Oha, elli, yetmiş, seksen beş sıradan gittik anasını satayım. Kasada para kalmadı sizin yüzünüzden. Bu sıfır sıfır yazmazsak oluyor mu acaba ya? Oluyordur herhalde. Makarna benim için çok pahalı diyor. Senin için pahalı kardeşim. Ama takım elbiseyle güneş gözlüğüyle dolaşmayı biliyorsun. Pezevenk. Al. Para üstü vermeyecektim de iyi hadi vereyim. Tam yirmi beş yazınca direkt kesiyormuş dostlar bu arada. Ablamız tam verdi parasını. Şuradan hemen ışıklarımızı bir açalım. Şu anda lisans alabiliyoruz dostlar. Öncelikle bir lisans alalım mı? Ama ürün de almamız gerekecek. Yani şöyle cüzi miktarda bir kredi çekebilirim bu arada. Onu belirteyim. Bakalım ne kadar kredi çekebiliyoruz. Sadece yedi yüz elli mi çekebiliyoruz? Sadece yedi yüz elli çekebiliyoruz herhalde. O zaman gerek de yok zaten. Şu anda gayet iyi bir şekilde işlerimiz yolunda. Sipariş vermemiz gerekecek yine. Hemen abimizin kredi kartıyla. Bak gördünüz mü? Yalnız gerçek hayattakiyle aynı ha. Böyle çok az para veren var baksanıza. Direkt yani çoğunlukla hep kredi kartı olarak ödeme yapıyor. Şimdi şu lisansı ben bir almak istiyorum öncelikle. Lisansı alınca ne olacak onu bilmiyorum. Lisanslar diyelim. Şimdi burada ürün lisansı var. Ha su. Tamam. Lisansı aldık dostlar. Şimdi sipariş verirken su da mı alacağız acaba? Hemen bir bakalım. Oha, ooo, süt falan alabiliyoruz. Yumurta alabiliyoruz. Bak bak şimdi var ya, çok güzel olacak. Yani bir gün dükkanı kapalı tutabiliriz bu arada. Onu belirteyim. Buraya bir raf daha almamız lazım. Raf alabiliyor muyuz şu an? Hemen onlara da bakalım. Mobilyalar raf iki yüz diyor. Biraz pahalıymış. Ama kredi çekebiliriz. Bak şimdi kredi çekmek lazım. Bankaya gelelim abi. yedi yüz elli kredi çekelim. Tamam. Hemen şuradan bilgisayarımızdan bir raf alalım değil mi? Toptancıya gelelim. Mobilyalar diyelim. Dondurucu alabiliyoruz. Ya şu anda biz dondurucuyla şey yapabiliyor muyuz? Bir bakalım öncelikle. Ürünler diyelim. Dondurucuya bir şey koyabiliyor muyuz şu anda? Şu an donduruculuk bir şey yok gördüğüm kadarıyla. Mobilyalara gelelim. Bir tane raf alalım. Bir tane buzdolabı alalım. Tamam, spot ışığına gerek yok. <laughs> Biz işaretlemeyi yaptık ama. Oha. Akşam dokuzdan sonra alamıyoruz. Tamam. Gün atlayalım. Enter'a basalım. Yeni güne başladık. Siparişlerimiz duruyor mu ekranda? Duruyor. Satın aldık. Raf direkt bu şekilde geldi dostlar. Bu dondurucu, soğutucu. Bunu ne yapalım? Şöyle bir yere koyalım. Şurada dursun soğutucumuz. Tamam, burada dursun. Bunun içerisine su falan koyabiliyor muyuz bilmiyorum. Onu öylesine bir aldım, bakacağım ne işe yarıyor diye. Şöyle bir döndürelim. Burada oluyor mu? Burada tam kapı önü olduğu için olmuyor. Şöyle yapabiliriz. Buraya sığmıyor. Ama şöyle koyabiliyoruz. Şurada dursun. Şimdi bir sipariş vereceğim. Suları acaba dolaba koyabiliyor muyuz? Ona da bir bakacağım. Ürünler diyelim.
Yeni gelen ürünler neler? Peynir var. Alalım, hepsinden alalım anasını satayım. Yumurta var. Süt var. Bak bunları şeye koyabiliriz. Çay var. Hepsinden birer tane alıyorum. iki yüz elli üç dolar. Şu an dükkanımız oha saçılmışlar her tarafa. Şimdi bunun içerisinde ne var dostlar? Bunun içerisinde mısır gevreği var. Mısır gevreklerimizi şuraya bir dizmeye başlayalım. Şurada eksikler de var. Hemen buradan tamamlayalım. Bunun içerisinde içeceklerimiz var. İçeceklerimizi şöyle tamamlıyoruz. Yalnız dizilmesi çok rahat dostlar ya. Aşırı derecede rahat. Yumurta. Şimdi dostlar yumurtaları şöyle koyacağım. Yumurtaları koyamıyor muyuz ne? Ayrı. Ha, dolaba koyuyormuşuz yumurtaları. Aa, çok güzel. Bak bu iyi. Burada yeni ürünümüz var. Bunu da aynı şekilde dolaba diziyoruz. Sularımız var. Sularımızı buraya koyabiliyor muyuz? Tamam, dolaba koyuyoruz onu da, çok iyi. Sularımız da dolapta. Hepsine fiyat belirleyeceğiz bu arada. Daha hala saatimiz ilerlemiyor şu anda. Çünkü saatimizin ilerlemesi için bizim dükkanı açmamız gerekiyor. Şöyle koyalım. Bir tane kaldı orada ama. Şekerlerimizi dizeceğiz. Burayı... Ha bak. Ha, şu altta yer varmış. Tam biz bunu şöyle bırakalım o zaman. Ağzını kapatabiliyor muyuz? Kapatamıyoruz. Ha, C kapat. Tamam, ağzını kapatıp depoya koyabiliyor muyuz? Depoya da koyamıyoruz. Tamam o zaman e, dostlar şurada kalsın. Şöyle bırakalım. Şurada dursun. Burada bir ürünümüz var. Kahve sanırım. Evet. Kahvelerimiz de gelmiş. Bu da çayımız. Biliyorsun bizim olmazsa olmazımız çay. Şimdi bunların hepsine bir fiyat belirlemesi yapacağım. Daha sonrasında dükkanı açacağım. Kahvelerden başlayalım. Oo, bak bu çok iyi. Kahveye direkt on beş yazıyorum ben dostlar. Biraz pahalı kahve. Öyle abi, zevk için içeceksen buna beş yazıyoruz. Çay. Peynirimiz var. Peynirimize üç yazalım. Yumurtalarımız var. Günümüzün en pahalı yiyeceklerinden bir tanesi ama burada çok ucuz. üç yazalım. Suyumuz var. bir buçuk yazıyoruz. Ve en son olarak sütümüz var. Ona da yine bir buçuk yazalım. Dükkanımızı bir açalım bakalım. Bu arada fatura falan bir şey var mı? Hemen ona da bir bakalım. Şuradan ödemelere geleceğiz. Ödemeler neredeydi bu arada? Yalnız bizden her gün kira kesiyor bu. Ablacığım hoş geldin. Ablamız beş lira elli kuruşluk alışveriş yaptı. Bu arada bizim evet unumuz yok dostlar. Niye un gelmedi bize? Toptancıya bir gelelim dostlar. Hemen ürünlere bir gelelim. Unu almadık mı acaba biz? Bir un alalım. Yine bir ekmek alalım. Verelim siparişini, onlar da bir gele dursun. Ekmeğimiz burada. Hemen şöyle ekmeklerimizi dizelim. Abicim geldim bir saniye. Unlarımız da burada. Yalnız bizim biraz fazladan un almamız lazım. Unlarımızı da şöyle bir koyalım. Şurada görünür bir yerde dursunlar. Abimiz güzel para ödüyor şu anda. En çok para ödeyen de bu abimiz oldu. Ödemelerimizde herhangi bir sıkıntı olmayacak dostlar. Gayet iyi bir şekilde ödemelerimizi yapacağız. Hatta krediyi erken bile kapatma ihtimalimiz var. Onu da belirteyim. Tutarı yanlış girmişiz. yediye basmışız yanlışlıkla.
Buyur ablacığım. Kusura bakmayın, yanlışlıklar olur öyle. on yedi lira elli kuruş da buradan kestik. Ablamız bir on dolarlık alışveriş yaptı. Yalnız var ya, ciddi anlamda çok iyi ya. Bakın ne kadar güzel alışveriş yapıyorlar değil mi? Buyur abicim, para üstün. Yalnız ürünler bayağı hızlı hızlı gidiyorlar. Bu arada tekrardan bir sipariş vermem gerekebilecek. Oo, abla sağlam alışveriş yaptı. Bak buraya var ya, bir tane işçi tutmamız da şart bizim bu arada ha. Alsak mı daha ilk günden bir tane eleman? <laughs> Olmaz mı? Güzel de kazanıyoruz abi yani, biz sadece sipariş veririz anasını satayım. En azından eleman da burada durur değil mi yani? Bir eleman alacağım ben şimdi. Ablacığım güzel alışveriş yapıyor. Sağlam ücret ödeyecek. Al ablacığım, al birkaç tane al. on beş yirmi tane al. Ablama hemen şöyle dört buçuk lira para üstünü verelim. Buyur ablacığım. Oo, abimiz kırk altı liralık bir alışveriş yaptı. Al bakalım, kendime de bir lira bahşiş aldım. Bilgisayarı kullanarak bilgi geliştirme satın al ve mağazanı genişlet diyor. Tamam, yapacağım. Yapacağım. Öncelikle bir kasiyer bir alalım. Şuranın yoğunluğunu bir atlatalım. Şimdi ben şuradan bir tane kasiyer alıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan gelelim bir yönetime. İşe alım var. Kasiyer alamıyor muyuz? Aa, alışveriş tamamında seksen altı olması lazımmış. Yani şu an için alamıyoruz dostlar. Ama yakın bir zamanda alacağız. Tamam, hemen o zaman bir geliştirme alalım biz. Ne yapıyoruz? Büyüme diyelim. üç yüz elli. Oo, alalım mı? Ama şu an için alsak yani biraz sıkıntılı olur bizim için. Sütlerimiz bitti bu arada. Kolinin içerisindeki sütleri alalım. Şu aşağı bir dizelim. Geldim ablacığım, geldim abicim. Hemen ilgileniyorum sizinle. Ver ablam. Al para üstünü. Hadi yürü git. Yani şu kadarcık beş liralık alışveriş yapıyor. Kredi kartı veriyor. Eşol eşek seni. Oh oh oh, süpürün süpürün. Buyur ablacığım. Yumurta da bitti bu arada. Un da bitti. Tamam ablacığım, kahve senin için pahalıysa almayabilirsin. Yan taraftaki dükkandan alabilirsin. Buyur ablacığım. Hadi güle güle. Şimdi dostlar bizim öncelikle yani buradan siparişlere ağırlık vermemiz lazım ki müşteriyi mağdur etmememiz lazım. Ama mesela unumuz bitti. İki paket un alsak, makarna alalım. İçecek çok hızlı gidiyor. Ekmek çok hızlı gidiyor. Suyumuz bitmek üzere. Yani hepsinden alalım biz dostlar. Yine iki yüz dolarlık olduk ama günü atlamak için diyor. Gün atlayacağız. Abicim ya beş liralık şey yüz lira vermişsin ya, para almasam mı? Hadi geç bakalım. Alalım abicim hemen hızlı hızlı. Tamamdır. Günü atlamak için enter'a basalım dostlar bir. Hemen hızlı bir şekilde atlayalım günü. Şu an dükkanımız kapalı. Bakın şuraları bir öncelikle biz şu vermiş olduğumuz siparişlerimizi bir dizelim. Siparişlerimiz bir gelsin. <laughs> Ya yapma ya. Of. Şöyle bir dizelim dostlar. Tamam, hemen şunun ağzını bir kapatalım. Şuraya koyabiliyor muyuz? G ile bırak diyelim. Şöyle koyalım. Sularımız var. Tamam, sularımız da aynı şekilde kolisini şöyle bırakalım. Başka nelerimiz var? Sütlerimiz var. Sütlerin kolisini de diğerinin üzerine bırakacağım.
Ekmeklerimiz geldi. Hemen ekmeklerimizi de hızlı bir şekilde dizelim. Ekmek de bayağı iyi gidiyor yalnız. Şöyle hemen bir alta daha aynısını dizelim. Ürünlerimiz bayağı fazla yalnız. Çok iyiyiz bu arada. Unlarımızı şuraya sereceğim. Bir unumuz daha var. Onları da şuraya koyalım. Rafı boşuna almadık değil mi yani? Kullanalım. Burada yumurtalarımız var. Yumurtalarımızı dolaba dizelim. Üst üste koyması iyi bak yumurtaları mesela. Tamam, yumurtaları da koyduk. Hemen alalım. Bakalım bunlar kahve. Kahveleri de şöyle dizelim. Şu kahveleri de şunun üzerine koyacağım. Hatta şöyle yerde kalsın. Ne olduğu belli olsun. Burada da çaylarımız var. Tamam, şu alta da yerleştirelim çay. Bayağı bir fazla çünkü. Şimdi dükkanımızı açabiliriz. Müşterilerimiz gelebilir. Şu geliştirme satın al diyor ya. Ona bir bakacağım. Başka ne geliştirmeler var mesela? Sadece bir geliştirmem var. Büyüme. Depo. Depoyu sekiz yüzde satın alıyoruz. üç yüz elli geliştirmeyi aldık. Tamam. Geliştirmeyi aldık. Ama o. Aa, gördünüz mü? Bunun yerini değiştiremiyoruz ama. Dükkanımız büyüdü mü yoksa bana mı öyle geldi? Yo, dükkanımız yo büyüdü biraz. Değil mi? Dükkan büyüdü evet. Rafların yerlerini falan hep değiştirmemiz lazım şimdi. Şöyle taşıyalım abi. Şuraya doğru getirelim şöyle. Ablacığım ürünlerimizin yerleri değişiyor şu anda, bilginiz olsun. Burayı çok güzel yapacağım dostlar. Baya baya büyüteceğim burayı. Hemen on üç lira verdi abimiz. iki dolar para üstünü verelim. iki tane çay almış ablamız. on dolarını alalım hemen. Abimiz güzel alışveriş yapmış. on beş elli de buradan keselim. Yer değiştirmeye devam edelim. Bu arada basılı tutarak yer değiştirmek ciddi anlamda çok iyi olmuş. Çünkü öbür türlü hani malzemeleri indir sonra tekrar yerine koy, bayağı bir sıkıntı olurdu. Dolabı da dostlar şöyle almak istiyorum ben. Şöyle koyacağım dolabı. Yanına bir soğuk dolabı daha yapabilirim bu arada. Dolap da şurada dursun. Dondurucu falan da alacağım bu arada. İçecek durumu nedir? Şu hemen kahveler duruyor. Hepsi duruyor dostlar. Şu anda eksik bir şeyimiz yok. Hemen ablamız gelmiş. Hemen alışverişini yaptı. Dört buçuğunu verdik, gönderdik. Kredi kartımız var. Hemen on üçü de buradan keselim. Yalnız oyun var ya, çok eğlenceli dostlar bu arada, bilginiz olsun. Buradan eksik olan yumurtalar var. Şurada yumurtalarımızı bir dizelim. Aa, yumurtalarımız bitiyor bu arada. Şu kasanın yerini değiştireceğiz. Gel abicim. Şöyle şurada dursun. Heh, değil mi? Buradan geçip gidiyoruz. Tamam. Şöyle yerimizi genişletelim. elli üç dolarlık güzel bir alışveriş. Oo, ablam güzel alışveriş yapmış. Çok güzel alışveriş yapmış. on bir dolar para üstünü verelim. Abimizden de on dokuzu keselim. Dostlar bu oyuna devam edeceğiz bu arada. Çok eğlenerek oynuyorum. Bilginiz olsun. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok muhteşem bir yere dönüştüreceğim burayı. Sizler de şahit olacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.